Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu görmüş olduğunuz harika yıldız motifinin örümünü tarif edeceğim. Birçok kanalda görüyorum. Arkadaşlarımızın eline sağlık. Nacizane bir şekilde ben de sizler için paylaşmak istiyorum bugün. Zaten yapımı çok kolay. Harika yıldız motifimizin. Değişik değişik renklerde kombinler yapabilirsiniz. Bunlarla bebek yelekleri, nasıl desem, hırkaları, bebek hırkaları yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yetişkin için büstiyer yapabilirsiniz. Belki sıra sayısını yükselterek hırka yapabilirsiniz. Crop hırkalar. İstediğiniz projede değerlendirebilirsiniz. Ben şu şekilde çalıştım. Şimdi sizlere de farklı bir renkte göstereceğim. Şimdi bunun için koton ipler kullanıyorum. Koton iplerle birlikte de 2,5 milimetrelik silikon saplı tığımı kullanacağım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Her zamanki gibi parmağımı doladım, ipim benden yana. Bir kere şöyle bir tur attırıyorum elimde. Hemen bu aradan tığımı taktım. İlmeğimi çıkarttım. Bir kere kilitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğa battım. İkili trabzan. İlk yükseldiğim trabzanımla birlikte sihirli halkamın içerisinde 15 adet ikili trabzanım olmuş olacak. 1, 2, 3 oldu. Geliyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane ikili trabzanımı yaptım. Sihirli halkamın ipini iyice şöyle sıkılıyorum. İlk yaptığım trabzanımın tepe noktasına batıyorum. Bu arkadaki ipimi de tığımın üstüne doluyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. İlk sıramı bu şekilde oluşturmuş oldum arkadaşlar. Hemen burada şimdi bu yıldız görüntümüzü yapacağız. Bunun için hemen 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir değil ikinci zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sık iğne. Tığımın başına doluyorum. Yandaki zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü birden kapatarak bir yarım trabzan. Tığımın başına doluyorum. Yan zincirin içine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. İkili trabzan yaptım. Tığımı iki kere doluyorum. Son zincirin içerisine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve 2 2 çekiyorum. 1 2 3 kere de çıktım. Bakın kademeli bir şekilde yükselttim. Şimdi buradan kendi dibindeki trabzanı saymadan 1 2 trabzan tepesi atlıyorum. Üçüncüsünün içine battım. Sık iğneyle sabitledim. Bakın üçgenimizin, yıldızımızın ilk bacağını bu şekilde oluşturmuş olduk. Yine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen ikinci zincirin içine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Sık iğne. Tığımın başına doluyorum. Yan zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Yalancı trabzan. Tığımın başına doluyorum. Yan zincir içine batıyorum. Bir ikili trabzan. Tığımın başına iki kere doluyorum. Zincirimin içine, son zincirimin içine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. 1 2 3 kere de çıkıyorum. Hemen 1 2 trabzan tepesi atlıyorum. Üçüncüsünün içine battım, ilmeğimi çıkardım ve sık iğneyle sabitledim. Bakın bu şekilde bacaklar oluşturuyorum. Yani yıldızımın bacaklarını oluşturuyorum. Yine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yan zincirin tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Sık iğne. Tığımın başına doladım. Yan zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Hepsini bir kapatarak bir yarım trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Yan zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başına iki kere doluyorum. Son zincirimin içine batıyorum ve 1 2 3 kere de çıktım. Hemen 1 2 3. trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bunun gibi 3 tane Pardon. Bunun gibi 5 tane bu şekilde bacağımız olmuş olacak. Yıldızımızı bu şekilde tamamlayacağız. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Evet, 5. bacağı da bu şekilde yaptım. Burada 1, 2 sayıyorum. Hemen buradaki sık iğnenin içine batıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin içine bir ilmek çıkartıyorum. Ve bu şekilde bir sık iğne yaparak yıldızımın 5. bacağını bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Bir zincir çekeceğim ve ipimi keseceğim arkadaşlar. Sonra geliyorum, bakın hemen burada şu iki tane ipimi de şöyle aralardan alarak iplerimi yürütüyorum arkadaşlar. İyice sıkılamıştık zaten. Şöyle içeriden içeriden biraz yürüttükten sonra keseceğim. Siz daha detaylı bir şekilde iplerinizi yok edebilirsiniz. Şu şekilde alıp biraz yürütüp keseceğim. Şöyle. Hem gözümüze şöyle takılmasın. Evet. Yıldızımız hazır. Şimdi yapmak istediğim rengimi alıyorum. Hemen. Bu motifin büyüyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yeterince büyütebiliriz bunu. Yani trabzanlı şekilde öreriz ve motifimizi büyütebiliriz. Şöyle güzel bir Alize Cotton Gold'un lila renginden aldım. Buradaki bacağın tepesindeki, bakın ama trabzan tepesi değil. Yani şurada 1, 2, 3, 4 tane trabzan tepesi var. Onları hiç ellemiyoruz. Şuradaki tepeye, boşluğa tığımı takıyorum. İlmeğimi çıkarttım. İpimi şöyle aldım. Kitleme işlemi yaptım. Aynı noktaya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Hemen ilk trabzan tepesinden itibaren ilk trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Hepsini bir kapadım. Tığımın başına doladım. Yan trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başına doladım. Yan trabzan tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Tığımın başına iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanın tepesine batıyorum. İlk ikisi, ikisi, iki tane ilmeğim var. İlmek topluyorum ve bekliyorum. Tığımın başına tekrar iki kere doluyorum. Tam bu ortadaki sık iğnenin içerisine batıyorum.
İkisi, ikisi, çıkıyorum, yine bekliyorum. Tığımın başına iki kere doluyorum. Buradaki bacağın ilk trabzanın tepe noktasına batıyorum. Yine aynı şekilde iki kere de çıktım. 4 tane ilmeğim var. Dördünü birden kapatıyorum. Yine sırasıyla hemen odaklanma sorunu yaşıyorum sanırım. Yan trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan, tığıma doladım. Yan trabzan tepesine batıyorum. Tekrar bir ikili trabzan. Şurada ilmeği kaçırdım. Yani yan yana iki tane ikili trabzanımı ördüm. Geliyorum burada. Hemen buraya batıyorum. Battım. Hepsini bir kapattım. Aynı noktaya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Hemen bakın buradaki trabzan tepelerinden tekrar başlıyorum. Tığımın başına doladım. İlk trabzan gözüne battım. İlmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Tığımın başına doluyorum. Yan trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Yan trabzan tepesindeyim. Yine ikili trabzan. Son trabzan tepesine gelince tığıma iki kere doluyorum. Son trabzanımın tepesine battım. İlmeğimi çıkardım. Bir, iki kere de çıktım. İlmek biriktiriyorum. Tekrar iki kere doladım. Tam bu orta noktadaki sık iğneye battım. Yine iki kere de bir, iki kere de çıktım. İlmek biriktiriyorum. Tığımın başına iki kere doladım. Bu yaprağımın da ilk trabzan gözüne batıyorum. Bir, iki kere de çıktım. 4 tane ilmeğim var. Dördünü birden kapattım. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Tığımın başına doladım. Yan trabzan tepesine battım. Yan trabzan tepesindeyim. İkili trabzan. Yan trabzan tepesindeyim. İkili trabzan. Yan trabzan tepesine geliyorum. Geldim ve yarım trabzan yaptım. Tam bu orta noktaya, boşluğa battım. Bir sık iğne ördüm. Bakın bu mantıkla bu şekilde örgümüzü örüyoruz. Motifimizi kareleştiriyoruz. Ne yapıyordum hemen? Tığımın başına doluyorum. İlk göze, ilk trabzan tepesine battım. 3 ilmeğim var. Yarım trabzan. Tığımın başına doladım.
Yan trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Tığıma doladım. Yan trabzan tepesine batıyorum. Yine bir ikili trabzan yaptım. Son trabzana geldiğimde tığımın başına iki kere doluyorum. Son trabzan tepesine battım. İlmeğimi çıkardım. Bir, iki kere de çıktım. Bekliyorum. Yine iki kere doladım tığımın üstüne. Ortadaki sık iğnenin içine battım. Bir, iki kere de çıktım. Yine bekliyorum. Tığımın başına iki kere doladım. Hemen buradaki bacağın ilk trabzan tepesine batıyorum. İki kere dolamıştım. Batıyorum. Bir, iki kere de çıktım. 4 ilmeğim var. Dördünü birden kapattım. Hemen yine yan trabzan tepesine ikili trabzan. Tekrar yan trabzan tepesine ikili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Son trabzan tepesine geliyorum. Bir yarım trabzan yaptım. Hemen buradaki boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. Geliyorum hemen ilk gözden itibaren birinci göze yarım trabzan, yan yana iki, yani iki tane ikili trabzan yan yana yapıyorum. Ve göstermiş olduğum şekilde döne döne bu sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Son şimdi bir tane bakın burada bir gözüm var. Onda da yarım trabzan yapacağım. Tığımın başına doladım. Son trabzan tepesine battım. Yarım trabzanımı da bu şekilde yaptım. İlk yapmış olduğum sık iğnenin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bakın 5 tane köşemiz var. Şimdi motifimizi bu şekilde kareleştireceğiz. Hemen burada bir zincir çektim. Şöyle bir alalım biraz. İlk aynı noktaya batıyorum. Bir ilmek çıkarttım, sık iğne. Yana geçtim, sık iğne. Yana geçtim, sık iğne. Yan yana 3 tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi tığımın başına doluyorum. Yan trabzan tepesine battım. İlmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Tığımın başına doladım. Yana geçtim. İkili trabzan. Tığımın başına doladım. Yana geçtim. İkili trabzan. Şimdi köşe oluşturacağım için tığımın başına iki kere doluyorum. Yan trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıktım. Köşe yapacağım için iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına iki kere doluyorum ve yine aynı yuvanın içerisine bakın. Aynı yuvanın içerisine battım. İlmek çıkarttım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Nasıl kademeli bir şekilde yükseldiysem kademeli bir şekilde de aşağı ineceğim. Tığımın başına doladım. Yan trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Tığımı doladım. Yan trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Tığıma doladım. Yan trabzan tepesine battım. İlmeğimi çıkarttım. Bir. Hepsini beraber kapayarak bir yarım trabzan yaptım. Şimdi yine yan yana 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, yana geçtim, sık iğne, yana geçtim, sık iğne. 3 tane sık iğne yaptım. Yanına yine kademeli bir şekilde yükseleceğim için tığımın başına doladım. Yan trabzan tepesine battım. 3 ilmeğim var. Hepsini bir kapatarak bir yarım trabzan. Yana geçtim. İkili trabzan. Yana geçtim. İkili trabzan. Köşe yapacağım için tığıma 2 kere doladım. Yan trabzan tepesine battım. İlmeğimi çıkarttım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Pardon. 3 kere de çıktım. Köşe oluşturduğum için 1, 2 tane zincir çektim. Tığımın başına 2 kere doluyorum. Köşe yapıyorum. Aynı noktaya battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Tığımın başına doluyorum. Hemen yan trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Yan trabzan tepesine batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Tığımın başına doluyorum. Yan trabzan tepesine geçtim. Bir yarım trabzan yaptım. Bakın motifimiz bu şekilde kareleşiyor. Şöyle biraz odaklanma sorunu yaşıyorum galiba. Yarım trabzanımı da yaptım. Yan yana 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, yana geçtim. İkinci sık iğne, yana geçtim. Üçüncü sık iğne. Kademeli bir şekilde tekrar yükseleceğim için tığıma doladım. Yan trabzan tepesine battım. İlmeğimi çıkardım. Üçünü birden kapadım. Yarım trabzan. Yan yana iki tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Yan trabzan tepesine bir ikili trabzan daha ördüm. Bakın. Motifimi kareleştiriyorum artık. Tığımın başına iki kere doladım. Hemen yan trabzan tepesine battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Köşe oluşturacağım için 1, 2 tane zincir çektim. Tığımın başına iki kere doluyorum. Aynı noktanın içerisine batarak 1, 2, 3 kere de çıkarak köşemi oluşturdum. Tığıma doluyorum. Hemen ne yapıyordum? Yana geçtim. İkili trabzan. Yan trabzan tepesine geçtim. İkili trabzan.
Yan trabzan tepesine geçtim. Bir yarım trabzan. Yan yana 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tığıma doladım. Hemen çıkartıyorum bir yarım trabzan. Tığıma doladım. Yana geçtim. İkili trabzan. Yana geçtim. Bir ikili trabzan. Bakın motifimi kareleştirdim. Köşe yapacağım için tığıma iki kere doladım. Yan trabzan tepesine battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Ara geçişim 2 zincir. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Tığımın başını doladım. Yan trabzan tepesine geçtim. İkili trabzan. Yan trabzan tepesine geçtim. İkili trabzan. Bir tane burada bakın. Bir tane ilmeğim kaldı. Tığımın başına doladım. Hemen yandaki trabzan tepesine battım. Bir çakma sık iğne yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bakın motifimi ben bu şekilde oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şöyle ne yapıyorum burada? Motifimizi büyütmek istersek hemen tam bu noktada 3 tane zincir çekeceğiz. Her bir trabzanın tepesine trabzan yapacağız. Köşeye geldiğimizde de 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Tekrar gördüğümüz tüm trabzan tepelerini öreceğiz. Yani ben size sadece tüyo vermiş olayım. Motifimizin aslında şeysi bu kadar. Boyutu bu kadar. Ben yeğenime bir bebek hırkası örmek istiyorum bununla. Şöyle şu ipi de şuradan keseyim, beni rahatsız etti. Şöyle alayım, yürüttüğüm için rahatlıkla kesebilirim. Evet. Buradan da ipimi keseceğim. İlmeğimi şöyle çıkarttım. Geliyorum böyle arkalardan ipimi yürütüyorum. Ayrılmasaydı iyiydi. Bu arada havalar çok sıcak gidiyor arkadaşlar. Çok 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 sıcak. Berbat. Havalar sıcak diye de soğuk suları, soğuk sodaları içiyoruz. Sesimi kusura bakmayın lütfen sesimin kötülüğüne. Çok soğuk içtim. <laughs> Ondan hastalandım birazcık. Şöyle iplerimi ben keseyim. Siz daha detaylı bir şekilde kesersiniz. Dediğim gibi dilediğiniz projelerde böyle değerlendireceğiniz şeker gibi motifler hem kolay hem de çok keyifli. Çok az da bir ip gidiyor.
Alize Cotton Gold'la birlikte 4 yazar 2,5 milimetrelik silikon saplı tığımdan kullandım. Bir de makasa ihtiyacım oldu. Bu şekilde motiflerimi hazırladım. Dediğim gibi ben bir bebek hırkası yapacağım. Siz bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Trabzanlı bir şekilde birleştirebilirsiniz. Sık iğnelerle birleştirebilirsiniz. Motifi daha da büyütebilmeniz mümkün. Yıldızlar ortada kalır ama orijinali bu şekilde. Büyütmeyi de size dediğim gibi tam bulunduğunuz noktada 3 zincirle yükselip trabzanların tepesini örüyoruz. İkili trabzanlarla köşeye gelince 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan, tekrar tüm trabzanların tepesini örüyoruz ve köşede yine aynı şekilde işlemlerimizi gerçekleştirip motifimizi çepeçevre örebilmemiz mümkün. Bu orijinal haliyle daha tatlış oldu sanki. Şöyle. Daha bir güzel durdu. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeni ve yorumlarınız videoların devamlılığı açısından ve ayrıca bana destek olabilmeniz açısından çok önemli. Desteklerinizi de esirgemezseniz beni çok sevindirmiş olursunuz. Sıraya koyduğum projelerim var. Elimde toplu siparişlerim var. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Bir yandan da video hazırlamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda da Afrika menekşesini motiflerimizde kaç çeşitte birleştirebiliriz, kaç teknikle birleştirme yöntemi vardır onları size nacizane bir şekilde göstereceğim. Evet, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.